Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağlarımızı cayır cayır yakacak güzel bir tarif vereceğim. Hazırlayacağımız bu tarifi bir hafta boyunca düzenli bir şekilde yaptığımızda bir haftada 10 ila 15 kilo verdirecektir ama düzenli bir şekilde yapmamız lazım. Bunun yanı sıra mutlaka sıkı bir diyet uygulamamız lazım. Bu tarifi diyet ile desteklediğimizde çok daha hızlı ve güzel sonuç elde etmiş olacağız. Bu tarifte bal, limon, zencefil ve sirke kullanacağım. 2 tane limonu sıkıp suyunu alacağım. Limon kilo vermemize yardımcı olduğu gibi içerisinde bolca C vitamini bulundurduğundan dolayı bizi hastalıklardan da koruyacak. Zencefil de kan şekerini, kolesterol ve kandaki yağ miktarını azaltıyor. Mide hareketlerini uyarıyor. Böylelikle toksinlerin vücudumuzdan daha hızlı bir şekilde atılmasını sağlıyor. Sağlıklı bir şekilde yani kilo vermemize yardımcı oluyor. Sirke de aynı şekilde yine yağ yakımını hızlandırıyor. Metabolizmanın daha hızlı çalışmasını sağlıyor. Vücutta yağ depolanmasına engel oluyor. Toksinlerden vücudumuzu arındırıyor. Bal da antioksidan etkisine sahip olduğu için vücudumuzu toksinlerden arındırıyor ve içerisinde bolca vitamin, mineral, enzimlerden dolayı da bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Kilo vermemizi kolaylaştırıyor. Bu tarifte kullandığımız bütün malzemelerin zayıflama özelliği var ve vücudumuza çok çok faydası var. Bu tarif hem karaciğer dostu arkadaşlar, hem sağlıklı bir şekilde zayıflıyoruz ve vücudumuza da birden fazla fayda sağlamış oluyoruz. Sıkmış olduğum limon suyunu fincana ilave edeceğim. Bu tarifi düşük tansiyonu olan arkadaşlarımız kesinlikle kullanmıyor. Üzerine de bir tatlı kaşığı kadar zencefil, bir tatlı kaşığı kadar da bal, bir tatlı kaşığı kadar da sirke ilave edeceğim. Eğer ev sirkesi varsa 2 tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Benim ev sirkem bitmişti. İçerisindeki bal eriyene kadar karıştıracağım. Hazırladığımız bu karışımı yatmadan 1-2 saat önce yapıp içiyorsunuz. Düzenli bir şekilde yaptığınızda bir haftada özellikle bel ve basen bölgenize ne kadar inceldiğini göreceksiniz. Bunun yanı sıra mutlaka diyette uygulamanız lazım arkadaşlar. Diyetle beraber bu tarifi yaptığınızda çok daha hızlı ve güzel sonuç elde etmiş olacaksınız.
Hazırlanışı bu kadar basit. Kullandığımız malzemeler de hemen hemen birçoğumuzun evinde bulunacak şeyler. Sağlıksız şeylerle zayıflamak yerine içerisinde ne olduğunu bildiğiniz ve kendi yapmış olduğunuz bu tarz tarifleri yapıp kullanabilirsiniz. Kullandığınızda bu tariften de memnun kalacağınızı düşünüyorum. İçerisindekilere karşı herhangi bir alerjiniz yok ise rahatlıkla bu tarifi kullanın arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz bu karışımı bir hafta boyunca yatmadan 1-2 saat önce yapıp içiyoruz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bir haftada ne kadar kilo verdiğinizi göreceksiniz. Bu tarif hamile ve emziren anneler için uygun değildir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Şifa olması dileğim ile tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.